Bugün birlikte her cilt tonuna uyum sağlayan bir fondöten deneyeceğiz. O yüzden çok merak ediyorum nasıl duracak. Önce elimin üzerinde bir bakmak istiyorum. Rengi çok değişik. Böyle içerisinde siyah parçacıklar var gibi. Renk değiştirmeye başladı. Ama biraz fazla gri gibi mi? Son geldiği renk bu ve ben bunu yüzüme uygularsam <laughs> ten rengim çok alakasız bir şey olacak yüzümden. Şöyle çok az uygulayacağım. Şu anda yüzümde elimdeki kadar kötü görünmüyor. Belki de elime fazla sürdüğüm için öyle olmuş olabilir. Fondötenin kapatıcılığı az. Ben bir kat daha sürdüm ve istediğim bölgeleri ancak öyle kapatabildim. Kapatıcımı sürüp cildimin gerisini tamamlayıp geliyorum. Açıkçası bu üründen çok fazla umutlu değildim ama beni bayağı bir şaşırttı. Ürün markasını sanırım başta söylememiştim.